Bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Siz mi beni korkutacaksınız?
Bu Sadat reklamıyla alakalı konuştu. Sadat reklamıyla alakalı konuştuktan sonra da böyle bir çıkış yaptı.
Bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen saygıdeğer yurttaşlarım. Biliyorsunuz bir televizyon programına katıldım. Sayın Uğur Dündar davet etti. Kendisi saygıdeğer, duayen bir gazetecidir ve onun programına katıldım. Sonra olanlar hepimizin malumu. Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar.
Emperyalistlerin analarının
O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar. Benim için beyefendiler geleceklermiş. Şimdi halkım beni iyi dinlesin. Tane tane anlatacağım. Vatandaşımızın ne olup bittiğini anlamasını istiyorum. Bu paramiliter artıklar daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Her şeyin temelinde aslında tek bir şey var. O da para. Çok para. Doymayacakları kadar para. Halkımızdan çalınan bu para. Doymadıkları, elde ettikleri para, halkımızdan çaldıkları para. Ve bu parayı çalan beşli çeteler var. Bu arada beşli çete dediğime bakmayın siz. Bunların kod ismi beşli. Aslında bunların sayısı binlerce. Biz bunun da farkındayız ve bunu da biliyoruz. Kuruşu kuruşuna uzman arkadaşlarıma hesaplattım. Bu saray iktidarı sırasında devlet hazinesinden bunlar ne kadar para çaldılar? Hesapladık. dört yüz on sekiz milyar dolar. Bu iktidar döneminde çalınan, bu çetelerin çaldığı, mafya artıkların çaldığı, uyuşturucu baronların çaldığı dört yüz on sekiz milyar dolar. Sonra çıktım çok açık ve net bir şekilde söyledim. Tahsil edeceğim rakam budur ve defterinize yazın. Sizden dört yüz on sekiz milyar doları iktidarımızda tahsil edeceğiz ve alacağız.
seçimi konuştuk arkadaşlar bir, bir saat önce falan.
Önce Önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Bir sonraki aşamaya geçtiler. Bu işin içinde bazı medya organları da, medya organlarını da bu işin içine soktular.
Angaburi eyvallah üstad, sağ olasın.
Bunların hapislerden çıkan mafyaları var. Mafya artıkları var. Satın alınan araştırmacıları var.
Okumadım Barutçu, bilmiyorum.
Medya ünlüleri var. Satın alınan gazetecileri var. Tüm bunları yöneten merkezleri var. Sureti muhalefetten görünüp bir sürü insan da var bunların değirmenine su taşıyan. Yani işin özeti var oğlu var. Her türlü operasyona başvurdular. Ama bilmedikleri, anlamadıkları bir şey var. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez. Bir daha ifade edeyim. Bay Kemal asla ve asla yolundan dönmez.
Seçim günü yayını açacağız. Yayında olacağız seçim günü.
Teşekkür ederim. Kararımdan, kararımdan dönmedim. Tabii. Kararımdan dönmedim. Kararımdan dönmedim. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Yeni bir şey değil. Uzun zamandır bu tehditler var. Şimdi bu kürsüden, bu çetelere, bu mafyaya, bu paramiliter yapılara seslenmek istiyorum. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar.
Yürü be dede! Böyle yap ya. Ne öyle kavala mavala. Bırak kavalayı sonra kavallar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Kup kup kup.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Be çakallar, siz
Ama Temren uyarmış, demiş ki yine de aday olma dedem. Teşekkürler demiş.
beni korkutacaksınız. Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim.
Beyinsel problemlerim var. Sağlıklı değilim yani kesinlikle.
Hodri meydan. Hodri meydan, gelin görüşelim. Gelin bakalım. Açıkça söyleyeyim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Trolleriniz beni yolumdan çeviremez ve durduramazsınız. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Gençlerimizin geleceğidir bu para. Bu ülkenin doğmamış bebeklerinin parasıdır o para. Bu ülkenin parasıdır o para. Alacaksınız o parayı, her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu. dört yüz on sekiz milyar doları bunlardan alacaksınız.
Denizli'de sordu bir atama bekleyen öğretmen. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen alabilecek misiniz dedi. Atama bekleyen öğretmen. Ona söz verdim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmeni atayacağız. Sadece yüz bin değil, arkasından köy okullarını
Arkadaşlar şimdi emot kullanmanız falan çok hoş. Hoşuma da gidiyor emotları tabii kullan ama böyle elli paragraf spam atmayın arda arda. Bir para, bir, bir satır at, iki satır at atacaksan en baba yani. Böyle çok arda arda gelince mobilden izleyenler falan da var. Chat'i görmekte zorlanıyorlar. Yapmayınız.
açtıktan sonra yüz bin öğretmen daha atayacağız. Hiç endişe etmeyin. Okulda beslenme işini tamamen devlet yapacak. Öyle beslenme çantası olmayacak. Çocuk okula geldiğinde ara verilecek ve çocuk karnını doyuracak. Kantinde görevli olan kantincilerle işbirliği halinde bu görev yerine getirilecek. Ücretli öğretmen, kadrolu öğretmen, efendim sözleşmeli öğretmen diye ayrımcılık olmayacak.
Ne kadar öğretmen varsa
Bütün öğretmenler kadrolu olacak. Bir başka önemli nokta, devlete olan güven ciddi şekilde sarsılıyor.
hepsini işe alacağız.
Uyuşturucular var, baronlar var, efendim bir sürü mafya var. Bütün bunların tamamı devlete olan güveni temelden sarsıyor. Ve devlete olan güveni yeniden sağlamak için hiç kimse endişe etmesin. Liyakati yeniden sağlayacağız ve gerçekleştireceğiz. Valiler, kaymakamlar sarayın değil, devletin memuru olacak. Devletin memuru olduğu zaman başımızın üstünde yeri var. Sarayın memurlarını devlet memurlarından ayıracağız. Onların yeri devlet memurluğu olmayacak. Tabii liyakat derken rüşvet alan büyükelçileri de çağıracağız buraya. Rüşvet alan adamdan büyükelçi mi olur? Onları da çağıracağız. Borsa şu anda tam bir soygun düzenine <laughs> dönüşmüş vaziyette. Küçük tasarruf sahiplerini koruyacağız.
Aynen öyle.
Borsayı da yeniden inşa edeceğiz. Ve kurumlara duyulan güveni artıracağız. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını arayacağız. Hiç kimsenin tüyü bitmemiş yetimin hakkını yediğinde sessiz kalmayacağımızı bilmesini isterim.
Bakacağım bir dakika abi.
Dolayısıyla biz
Devletin yüz bin öğretmen atayacak gücü yoksa bir şey olmaz o devletten arkadaşlar. Devletinizi küçümsemeyin. Tabi abi ya. yüz bin öğretmen, beş yüz bin muhtar yardımcısı, altı yüz bin polis.
vatandaştan toplanan her kuruşun hesabını vatandaşa vereceğiz.
Atayın.
Yolsuzlukları kesinlikle önleyeceğiz. Bunun için de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kurumun kurulmasına öncülük edeceğiz. Kesin Hesap Komisyonu. Yani Kesin Hesap Komisyonu'nda Kesin Hesap Komisyonu'nun başkanı ana muhalefetten olacak ve biz iktidar olarak gelip harcadığımız her kuruşun hesabını ana muhalefete vereceğiz. Muhalefet partilerine vereceğiz. Bu, bunu büyük bir özgüvenle yapacağız. Çünkü bizim iktidarımızı artık yolsuzluklar tarihe karışacak. Artık her kuruşun hesabını vatandaşına veren bir iktidar olacak.
Değerli arkadaşlarım, bir e, kanun e, teklifi görüşülüyor galiba şeyde parlamentoda, sözleşmelere kadro verilmesiyle ilgili olarak e, eksiklikler var. O eksikliklerle ilgili çok sayıda talep geliyor. E, grup başkan vekili arkadaşlarımdan e, rica ediyorum. Milletvekili arkadaşlarla beraber örneğin Çaykur'daki mevsimlik işçiler var, onlara da kadro verilsin. Bu bizim talebimizdir. Onların akıllarına gelmez ama bizim aklımıza gelir. Rizeli kardeşlerime de sesleneyim. Bir şeyi Rize'de söyledim, unuttuğumu da sanmasınlar. Ülkeye kaçak çay girişini engelleyeceğim. Yakaladığımız bütün kaçak çayları Rize meydanında yakacağım. Onlar unuttular.
Yayıncılara kadro verilsin. Ben devlet memuru olmak istiyorum. Maaşımı Kemal Bey ödesin. Sigortamı da yapsın. Hayır olma olacağım bana ne.
Bir şeyi Rize'de söyledim, unuttuğumu da sanmasınlar. Ülkeye kaçak çay girişini engelleyeceğim. Yakaladığımız bütün kaçak çayları Rize meydanında yakacağım. Onlar unuttular ama bu kardeşiniz unutmadı. Yapacağım ben bunu. Yapacağım.
Bu da biraz da eleştirilmiş de yani kaçakçılıkla tabii sonuna kadar mücadele edilmesi lazım yani. Twitter'da ne biz kaçak çay içiyor falan filan, bu da şey saçma sapan işler yani bu. E, tabii ki şey bir şey kullanmış, mecaz kullanmış orada işte Rize'de yakacağız falan filan ama kaçakçılıkla sonuna kadar mücadele edeceksin tabii ki lan. İçiyormuş, bana ne, içme dürrük, git normal çay iç, normal çay al, normal çay iç.
Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde sözleşmeli olarak çalışan uzman erbaşlar var ve uzman çavuşlar var. Onlara da kadro verilmesi lazım. Bakın, yıllardır çalışıp şeker hastası olduğu için uzmanlık görevinden çıkarılanlar var. Olabilir. Silahlı kuvvetlerde bunun olmaması gerekebilir. Ama devletin ona başka bir yer, başka
Olmaz arkadaşlar. Herkes vergisini versin. Bakın yüz bin öğretmen atanacak. Para lazım. <laughs> Şeye, ev hanımlarına maaş bağlanacak. Herkese para lazım. Verginizi ödeyin.
bir görev vermesi lazım. Kapının önüne sosyal devlet koyamaz. Bunu da çözeceğiz. Kit kanunda sözleşmeli personel var. Onların da kadroya alınması lazım. Onu da mutlaka önerin. Ee, ayrıca araştırma görevlileri var. Bilim insanlarına ihtiyacımız var. Bunların da kadroya alınması lazım. Bunların da kapının önüne konmaması lazım.
Ee, alışkanlık olarak kaçak yoksa dümdüz ithal çay zincir marketler bile satıyor. Ya onları demiyor zaten abi. Herif parasını ödüyorsa gelip burada ithal mal satıyorsa ona bir şey demiyor yani. Kaçak çay bayağı sınırdan adamlar eşeğin katırın sırtında getiriyor buraya yani.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde ek ders karşılığı çalışan öğretmenler var. Onların da kadroya alınması lazım.
Eyvallah Lokşer, sağ olasın.
Belediye bünyesinde şehir tiyatrolarında çalışan e, sanatçılar var ve sahne arkasında görev yapan işçiler var.
Canımsın.
Onlara da kadro verilmesi lazım. Özel bütçeli kuruluşlarda çalışan sözleşmeliler var. Onlara da kadro verilmesi lazım. Bunu da gittiğiniz her yerde lütfen anlatın.
Bana da ya.
Biz bu kadronun verilmesini istedik, dillendirdik. Eğer kabul etmedilerse Sadece milletvekilleri değil, il başkanları, ilçe başkanları, kadın kolları
Bahadır, G S S borcum var, bir nokta bir K gecikme zammı beş yüz kırk altı lira gibi bir şey, ana parayı ödeyebiliyor. Valla söylediğimden canım yanıyor ama muhtemelen bu seçimden önce af gelecek. Afta şey yaparsın. Ee, muhtemelen sildirtirsin onu yani, onlara da getirirler abi. <clears throat> Ya duyduğumuz o bir ay içi, ya Şubat gibi falan muhtemelen af gelecekmiş. Yani herhalde orada şey sildirirsin faizini. Merhabalar hocam, yüksek lisans yapıyorum. Steam üzerinden oyun oynayan bireyler üzerinde bir çalışma yürütüyorum. Anket için bana destek olursanız çok mutlu olurum. O, e, Bordeego moderatörlerimizden bir tanesine ulaşınız. Anketinize baksınlar. Uygunsa chatten atsınlar. Tabii ki destek olmak isteriz hocam çalışmanıza.